Kıymetli dostlar merhaba. Silivri Seymen Mahallesi'ndeyiz. Üzerinde bulunduğumuz tarlada 2 adet 260 metrekare hissemiz var. Yerlerimiz çaplı, muvaffakatnameli. Herkesin yeri belli. Ulaşımla alakalı hiçbir sıkıntı yok. Seymen köyün girişi ilerisi. Asfalt yolla bulunduğumuz yerin arası çok yakın. Yaklaşık bir 600 metre, 700 metre sonra asfalttasınız. Resmi kadastrol yol bizi yerimizin başına kadar getiriyor. Şöyle yapacağım. Daha önce yer alan müşterilerimizin kendilerine nasıl yerler yaptığını, bağ, bahçe tarzı, prefabrik, konteyner tarzı yerler yaptığını görmenizi istedim. Beton direkleri takılmadı ama çap çizildi, muvaffakatname var. Herkesin yeri belli kıymetli dostlar. Çok güzel bir yer.